Sakin arkadaşlar, ittirmeyin, ittirmeyin. İttirme. Fulya, Fulya.
Fulya abla, Fulya abla ne yapıyorsun?
Fulya yaptığın ayıp bu arada. Kaç kişiyi devirdin ya?
Fulya Sen artık geçiş yok Fulya abla.
Ya sen iyi, iyi bir kadındın ya.
Across the distance and spaces.
Fulya'yı da öldüreyim.
Fulya geç şuradan.
Heh, gelin şimdi, gelin şimdi.
Aa, Mert.
Sait gel kardeşim.
Ya atma beni artık, atma.
Ben seni atmadım.
Atma ya.
Al beni. Üzerimden geçtin ya.
Ya ne alakası var? Dümdüz gidiyorum. Bir, bir katman yol zaten. Fulya dikkat et. Ben bir şey yapmıyorum. Ben de düştüm, ben düştüm. Bak sen yaşıyorsun. Attım kendimi hemen.
Bak,
Koray bas.
Hemen attım kendimi. Hemen attım kendimi. Kurtul diyorum. Yapma. Ya Fulya. Fulya geç, Fulya geç, Fulya geç.
Tamam.
Bak, ay ben ben ben
Kötüsün. Sen